Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün sizlerle e, Minecraft'ta Hunger Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. beşinci ve altıncı bölümünde olabiliriz. Şimdi ben şöyle başlayayım. İlk başta arkadaşlar, bu arada e, bana yani bazen bug oluyor, böyle V I P'lik tagı verdi bana. Bakalım art kit seçeyim şuradan. Bu arada şu e, seçme yeri yenilendi. Bakayım hangisini alsam. Bunlar da yenilenmiş. Tamam. Hemen biz şöyle açık, şöyle V I P olan bir tane bölüme girelim. Daha iki buçuk dakika varmış arkadaşlar. Ben başladığı zaman, yani oyun başlayacağı zaman videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi e, başladı. Ben başlamak üzere otuz saniye kaldığı için videoyu ben de başlattım. Şöyle e, eski tipimi de yaptım. Arkadaşlar ben bu skin'i bir de böyle mora boyayacağım. Şu sarı olan gözlerini falan onu oraya mora boyayacağım. O yüzden skin daha hoş olacak bence. Umarım siz de beğenirsiniz. Ve başlıyor. Şuradan balta falan alayım. Bu almışlar çoğu şeyi. Ekmeğimiz de var. Tamam. Şimdi şuradan atlayalım. Ee, şurada bir tane chest vardı sanki. Bakayım. Yok. Gördüğüm gibime gel. He. Burasıymış. Burada bir chest var. Tamamdır. Pantolonu falan alayım. Şöyle. Bakalım daha nerelerde chest var. Şu ağaçlarda zaten çok chest oluyor. Bir tane de burada var. Şu V I P bizi görmesin. Hacker olabilir. Ben bilmiyorum. Aa, adamın kılıcı var. Geliyorsa. Öldü. O adamın neyi varmış bakayım. Şunu alayım. Yayı varmış. Güzel. Oku da varmış. Tamam, iyi. Burada baş burada bir şey. Bakayım burada kim var? O adamın hiç bir şey yok galiba. Şöyle yemeğimi yiyeyim. Tamamdır, gidebilirim.
Adam ağaca çıktı galiba. Şuralara falan bakayım. Oo, adam yukarı çıkmıştı deathmatch yerine. Galiba e, ışınlanma şeyi vardı. Onu atmış olabilir. Burada chest var mı bakayım. Olmalı bence ya. Ama yokmuş. Bu arada güzel altı dakika kaldı şimdi. Deathmatch'e. Şunu alayım. Şu yemekleri de. Ee, arkadaşlar bakayım çakmak işe yarayacak mı? İşe yaramazsa bırakırım. Yaramıyor aynen. Şurada. Ay. Adam set yalnız. Oh, abi. Seti yendim ya. Bildiğin seti yendim. Çok iyi oldu bu. Yuh ya. Arkadaşlar bu arada belki serverdan atabilir. Bazen atıyor beni çünkü. Normalde atıyor. Bakalım. Şuradan. Şuraya gidelim. Bu eli kazanacağız sanırsam. Bence kazanırız. Aha adam var. Kaçma. Kaçma. Şunu bir güzel oklayayım buralarda. Adam kaçtığı için oklamak zor oluyor. Ok atmak. Yarı yani üç tane kalbim gidik, bana saldırmıyor. Saldırsa belki alabilir. Tamam, sana zarar vermeyeceğim. Şaka yaptım. Gel bakayım şuraya. Gel gel gel. Oo, bir tane daha adam var şurada. Saklanıyor. Nerede? Kaç, tamam sen kaç. İşte böyle korkup kaçıyorlar. Yani setli adamlar falan görünce. Aa, chestler yenilendi. Şöyle gereksiz eşyalarımı ben atayım. Abi adam bana saldırıyor yalnız. Teamler. Team, adamlar team olmuş. Kestim. Tamamdır. Az kalsın ölecektim var ya. Şunu at at. Elmas. Elmaslar işime yarıyor. Şöyle çubukları falan atayım. Benim daha yemek sıkıntı falan da olmaz.
Bakayım. E, deathmatch'e dört dakika kalmış. Aa, adamın elmasları varmış. Yok. Elması yokmuş ya. Boş yere aldık. Şunları koyayım. Ee, bu maç yani çekişmeli gidiyor. İnşallah kazanırız. Ağaçta saklanan biri vardı. Ee, ağaca kaçmıştı. Siz de görmüşsünüz. İzleyenler görür zaten buraya kadar. Hadi çık bakalım. İn aşağı. İnmiyor. Tabi gözükmüyor. Belki shift'te durmuş olabilir. Şöyle buradan çıkmaya çalışayım. Arkadaşlar bu arada YouTube tagını almayı çok istiyorum da. Yani YouTube tagı çok güzel bir şey. Herkes video çektiğini falan görebiliyor. Ee, ama iki bin abone gerekiyor. Ee, iki bin abone olmak da çok zor. Yani. Ee, şöyle. Arkadaşlar bu arada biraz hastayım. Hasta olduğum için de bugün okula gitmedim. Şurada iki dakika kalmış. Yetişiriz ya. Bir dakika var. Tamam, ben her şeyimi hazırlayayım, envanterim falan. Hadi bakalım. Arkadaşlar e, ben bir tane daha anket yapacağım. İsterseniz yani bilgisayardan da video gelebilir, böyle değişik oyunlar falan. Değişik oyunları oynarım. E, isteyen varsa ankete cevap versin. Anket düzenleyeceğim.
Ya ankete cevap verirseniz iyi olur. Bakalım isteyenler mi, çok istemeyenler mi? Ama e, tabletten yani mobilden videoda gelecek, yani tabletle bilgisayar karışık. Bu bana bırakmıştı. Bakalım. Adamı yeneceğiz yeneceğiz. Yendik. Evet arkadaşlar. Bu videonun da böyle sonuna gelelim. Yani yendik. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.